Yargıda katil Burak çıkmış olsa da yalnız olmadığı kesin ve kesin ortada duruyor. Zaten diziye katılan bütün karakterlerin bu olayın bir ucundan tuttuğunu söylemiştik. Mesela geçtiğimiz bölüm Burak Yıldırım'ın kendisini Ceylin'in bulunduğu yere atması tek başına gerçekleştirmiş olabileceği bir olay değil. Çünkü Ceylin'in bulunduğu odaya girerken muhakkak kendisine birisi yardım etti. Kapıyı tek başına kapatması ve kapı arkasını kamufle etmesi demin de söylediğimiz gibi tek başına yapabileceği işler değil. İşte burada Çetin muhtemelen devreye girdi. Çetin'in Neva'yı adım adım takip etmesi, konuyla ilgili birilerini bilgilendirmesi zaten bu olaylarla bir bağlantısı olduğunu gösteriyor. Aylin'e kendisini doktor olarak tanıtması ve bunun da çok geçmeden yalan çıkması sonrası gelecek bölüm Çetin karakterine net bir şekilde odaklanacağız. Çetin muhtemelen kuyuya ilk cesetler atılırken Burak'ı yakalayan ve parayla susturulan kişi gibi duruyor. Yekta'nın bir önceki bölüm anlattığı detaydaki kişi muhtemelen Çetin. Çetin bu olayın hemen ardından Burak'la çalışmaya başladı. Zengin bir profil çiziyor. Değirmenin suyunun nereden geldiği bu durumda belli. Kendisi bir piyon. Muhtemelen Burak'ın katil olduğu hemen ortaya çıkmayacak ve yeni bir aile yaratma konusu yeniden gündeme gelecek gibi duruyor. Bu durumda Aylin'in Çetin tarafından kaçırılması muhtemel duruyor. Şayet Aylin Osman'a inanmazsa ya kaçırılacak ya da bir şekilde öldürülecek.